Hello! Bu bir ay sonu videosudur. Neler izledim, neler okudum onları konuşacağız. Ama onlar için notlar aldım çünkü malum 0B12 ile yaşıyorum. Maalesef bu ay birazcık verimsiz bir aydı. Çoğunlukla çizgi roman <laughs> ve manga okudum. 12 tane kitap okumuşum şöyle. Başlayalım. Patrick Süskind'in Aşk ve Ölüm Üzerine kitabı. Yani kitap güzeldi. Değindiği noktalar, şey yaptı. Yani kitap güzeldi. Verdiği öneriler, değindiği noktalar hepsi çok güzeldi. Ama çeviri dilinden midir yoksa diğer yazarlara da bakınca düşündüğüm şey olarak ben galiba Alman yazarları çok sevmiyorum. Bana pek bağdaşmıyor maalesef. O yüzden 3 üzerinden 5 verdim ki bu çok beğenmemiş halim. Muhtemelen okuyup okuyanlar daha çok beğenebilir. <laughs> Benden daha çok beğeneceğine eminim. Çılgın Yemek Kamyonu. Hiç beklediğim gibi bir kitap değildi. Ama güzel bir mangaydı. Ben yemekle alakalı bir şeydir diye düşünüp aldım. Amazon'dan aldım. Elimde inceleme fırsatım olmadı ama birazcık fantastik ögeler içeren orta yaşlı bir adam ve genç bir kızımızın, Soli kedim orada, genç bir kızımızın yaşadığı maceraları anlatıyor. O yüzden bir giriş mangası. Devamı muhtemelen daha güzeldir. Çünkü daha onları tanıdık ve pek bir konu işleyemedik. O yüzden 2,5-5 verdim. Küçük bir aşk hikayesi. Küçük bir kız çocuğumuz var ve onun ilk aşkını konu alıyoruz. Aşkı keşfetmesini, bir şeyler hissetmeye başlamasını, büyüme yolculuğunu. Çok tatlı bir kitaptı. Çizimleri, her şeyiyle o kadar içtendi ki çok beğendim. İnanılmaz beğendim. O yüzden buna 3,5-5 veriyorum. Bir diğer mangamız da seri olmayan tek bir manga. Yumi ve Kurumi. O kadar güzeldi ki.
Anlatamam. O kadar güzeldi ki en keyif aldığım mangalardan birisi oldu galiba. 28 yaşında mutsuz bir kızımız var. Genç kızımız diyeceğim çünkü ben de 28 <laughs> yaşındayım. O yüzden bence genç kızız yani. Yaşadığı mutsuzlukları aşmasını sağlayan bir oyuncak var diyelim. Hayatını anlatıyor. Oyuncak girdikten sonra hayatını anlatıyor. Çok tatlıydı. Okuduğum en tatlı mangaydı. Bundan daha iyisini asla okumadığıma eminim. Muhtemelen okumam çünkü özel bir bağım oldu. Buna 4,5-5 veriyorum ama bu kişisel puanım. Genele bakarsak bence 3,5 falan. Bu ay bir tane daha manga okudum. O da Kedim, Oyunlarım ve Ben. Bir kedi sahiplenmek zorunda kalan bir kadının hayatı. Benimki de şurada, aha, kaçtı. <laughs> Şunun arkasına girdi. Birazcık yaramazlık yapıyordu, pardon. Kedi ilk sahiplendiği andan beri kediyle yaşamanın nasıl bir şey olduğunu keşfetmesi falan bana anılarımı canlandırdı. O yüzden çok sevdim. Buna 3,5-5 veriyorum buna da. Bir sonraki kitaplarımıza geçelim. Okumaz Yazmaz. Kitap bende farklı bir etki bıraktı. Yani çok kalın bir kitap değil zaten. Kaç sayfa? 40 sayfa bir şeymiş. Yerinden yurdundan edilmenin ne kadar zor bir şey olduğunu hissettirmesi gerek. Gerek de yani yazarla karşı karşıya oturup konuşuyormuşuz gibi hissettirmesi bana çok iyi geldi. Sanki bir kitap okuyor gibi değildim. Yazarın dertlerini, mülteci olmasının sıkıntılarını, yurdundan edilmesinin sıkıntılarını birebir bana anlatıyormuş ve karşı karşıya bir alkol masasında onu dinliyormuşum da dertlerini anlıyormuşum gibi hissettim. Güzeldi. O yüzden 3-5 veriyorum. Erkeksiz Kadınlar. Buna 4-5 verdim. 4 üzerinden. 5 üzerinden 4 verdim. Çünkü ben bu kitabı okumayı çok istiyordum. İran'da el altından geze geze okunduğunu duyduğum andan itibaren okumak için deliriyordum. Nisan'da mı falan bu sene galiba. Aynen. Nisan'da ülkemize giriş yaptı. Kitapta 5 kadın, 5 farklı öykü, 5 farklı hayat ve 5 farklı zorluk. Hatta 5 milyon farklı zorluk var. Kadın olmanın zorlukları, İran'da kadın olmanın zorluklarını anlatan bir kitap. Özellikle bütün kadınların okuması gerektiğini düşünüyorum. Gel. Gel kızım. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Yaramaz.
Sonracığıma Kiraz Hanım'ın Mutfağı'nı okudum. Ya bu kitap bana şey gibi hissettirdi. Sanki Silvia'nın içinde kalmış o buruk çocukluğu, yaşamak istediği o içten deli dolu hayatı çocuklarına yansıtmaya çalışmasının bir yansıması. Çok saçma konuştum. Doğru düzgün cümle kuramadım. Ama yani ben bu kitabı okurken Silvia'nın içindeki o küçük çocuğu hissettim. Sanki böyle içindeki küçük çocuk sahip olduğu çocuklar gibi değil de içinde sahip olduğu bir başka bir çocuk var gibi. Küçük bir kafeste kalmışken onu büyütememiş yaşadığı zorluklar yüzünden. Çok güzeldi. İçimde buruk bir acı bıraktı. Silvia'yı çok sevdiğim için içimde buruk bir acı bıraktı ama çok tatlı çocuk öyküleri var içerisinde. Tavsiye ederim. 3-5 veriyorum. Özel bir yaz. Sanırım okumakta en çok zorlandığım çizgi roman olabilir. Aslında çizimleri falan çok güzel ama yani konusu beni çok boğdu. Zorlu iki kız çocuğunun büyüme sancıları, işte cinselliği düşünmeye başlaması, bununla alakalı kafasında gelip giden şeyler. Hikaye oturmamıştı. Yani bir yarımlık, bir gariplik vardı. O yüzden beni boğdu. Okumakta en zorlandığım çizgi roman olarak gördüğüm için 1 veriyorum. Ama bayağı ödül almış bir çizgi roman. Kişiyle alakalı <laughs> olduğunu düşünüyorum o yüzden. Ardına Bakma. Mesela bu da onun kadar zor bir çizgi roman okuması. Hatta bunu anlama ihtimalim daha düşük çünkü bize çok uzak bir coğrafya, bize çok uzak konular, ülke olarak çok uzak konular. Çünkü kitabın konusu kölelerin isyanı ama o kadar iyi anlatmıştı ki çok keyif aldım ve gerçekten içselleştirdim kitabı okurken. O yüzden buna 3,5 verdim. Ve geriye bu iki dünya tatlısı kalıyor. Diğer ikisini de bu ay okuyacağım Eylül ayında. Periler Ülkesi'nden nefret ediyorum. 1. Sonsuza dek deli. Periler Ülkesi'nden nefret ediyorum. 2. Hayatımı silkeyim. <laughs> Kitapta bir karakterimiz var. Şöyle en güzel fotoğrafını göstereceğim bir saniye. Olmaz çünkü çok tatlı bir kız. Çok tatlı bir kız.
Şunun arkasındakini gösterebilirim. Karakterimiz Gert. İlkinde Periler ülkesine düşüyor. Periler ülkesinden bir kurtulma yolculuğu. Böyle bir sürü çocuk düşmüş, kurtulmaya çalışmış. Ama bu onlarca sene kalıyor içerisinde ve ondan kurtulmak için yaramaz derken ciddiydim. Kurtulmak için çok şey yapıyorlar. Onun hikayesi. İkincisinde de kurtulamamaları ve Periler ülkesinin kraliçe olmasının hikayesini inceliyoruz. Çok güzeldi. Muhakkak yapacağınız ilk şey bunları okumak olsun. Ben çok sevdim. Müthişti. Sonra dizilere geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 dizi izlemişim. Şimdi Yargı'yı bitirdik. Ben Yargı'nın Türk dizileri içinde en çok üstüne koyan dizi olduğunu düşünüyorum. Birinci sezon güzeldi. Ortalamaydı. İkinci sezon çok güzeldi. Üçüncü sezona geldiğimizde de mükemmel bir dizi izledik. Üçüncü sezondan başladığımız için Anıl'la beraber 1, 2 izledik. <laughs> Bunun yüzünden hep şey yapmak zorunda kalıyorum. Özür dilerim. 1, 2 izledik. 2'yi de geçen ay bitirdik. Sonracığıma Poyraz Karayel'e başladık. Onu beraber bitirdiğimiz için. Poyraz Karayel'in son sahnesini izlerken ağladığımı gördü ve ona başlatmak zorunda olduğuma karar <laughs> verdim. O kadar güzel bir dizi ki yani var olan en iyi Türk dizilerinde ilk 5'te bence. Benim için en azından. Muhakkak izleyin. Sonra Yeni Gelin'e başladım. Bu ayın bu kadar verimsiz geçmesinin sebebi bu. Türk dizilerine yapıştım, kaldım. Kurtulamıyorum. Yani Türk dizisi olmadan iş yapamıyorum, yemek yapamıyorum, duş alamıyorum, tuvalete gidemiyorum, uyuyamıyorum. Uyurken bile arkaya açıyorum. Allah'ım ne olur beni kurtar diyorum ama izlemekten de çok keyif alıyorum. Yeni Gelin çok komik bir dizi. Ya şu an yayınlansa çok ciddi tepki görürdü muhtemelen. Çünkü bir adamın 3 eşi ve konağa gelen yabancı bir gelinin hikayelerini anlatıyor. Müthiş bir absürt komedi. Ciddi çekilmediği çok belli. Saçma saçma savaş sahneleri, eğlence sahneleri, kuma sahneleri o kadar komik ki çok komik bir dizi. <laughs> Bayılıyorum. Bu arada puan vermemişim. Yargıya ikinci sezona 4-5 veriyorum. Çünkü bence üçüncü sezonu 4,5-5. Poyraz Karayel'in ilk 15 bölümünde falanız. Ona 3, 3,5, 4 arası her bölüm ortalama böyle geçiyor verebilirim. Yeni Gelin izlerken aldığım zevke bakarsak 5-5 verebilirim. Ama ortalama bir dizi olduğu için 2,5-3 arası bir dizi.
Sonra House izledim. Yine bir sezon daha izledim. Keyif alıyorum. Ama Türk dizilerine sardığım için devam etmiyor. 2 sezon Ugly Betty izledim. Beklediğimden, hatırladığımdan çok daha iyiymiş. CNBC, TV2 falan, TV2 falan Türkiye'den çekilmeden önce bir aralar yayınlanıyordu bir tanesinde, hatırlamıyorum. Birden aklıma geldi ve izlemeye başladım. Çok komik bir dizi. Ve Betty'nin ben o kadar çirkin olduğunu düşünmüyorum. Haksızlık ediliyor oyuncuya. Tatlı bir kadın bence. Sonra Şahmaran'ı izledim. Ama yani izlemez olaydım da diyebilirim çünkü neden yaptınız? Bütün kadınlar çok güzel. Erkekler pek güzel denemez. Neyse, Selenay çok güzel. Bütün Lilith oynayan kadının adı neydi hatırlamıyorum. Çok güzel ama olmuyor hikaye. Birinci sezon en azından bir derece böyle bir derece iyiydi. Toparlanabilirdi izlenirken hani ah dersin izlerdin ama ikinci sezon olmamış. Boğdu boğdu attı beni. Boğdu boğdu attı. İlk sezon 2,5'sa ikinci sezon 1. Sadece 1. Emily in Paris'in yeni sezonunu bitirdim. Yani dizi genel olarak zaten güzel bir dizi değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Ben sadece Emily'nin outfitleri için izliyorum. Arkadaşlarının falan. Yemek yerken keyif alıyorum. Çok da bir şey beklemiyorum o yüzden. Beklentimi karşılıyor. Bence 2,5-3 arası bir dizi. Güzel yani. Sonra sadece 3 tane film izledim. İkisini sinemada izledim. Erdal ile Ece'yi izledim. Yani Şahan Gökbakar bunu neden yapmış bilmiyorum. Celal ile Ceren'in güzel bir film olmasından ötürü bunu da tutacağını düşünmüş olabilir ama olmamış. Çakma bir Celal ile Ceren olmuş. Sanki Şahan Gökbakar değil de ne bileyim Zattiri Zort birisi filmi çekmiş gibi. Celal ile Ceren'i izleyip özenmiş de ben de bir tane böyle bir şey yapayım, o çok tuttu, belki bu da tutar tonunda bir film gibi duruyor. Hiç beğenmedim. Gülmedim bile. Hiçbir espriye gülmedim. Celal ile Ceren de gülmekten götüm çıktı. 1 veriyorum. Açık Hava Sineması'nda Serseri Aşıklar izledik. 60'lar filmi, Fransız filmi. Yani o dönem filmlerini senaryo vesaire için değil de sanki böyle ortam için izliyormuşuz gibi hissediyorum bazen. Çünkü film ortalamaydı ama izlerken verdiği seyir zevki mükemmeldi. İyi bir filmdi, tavsiye ediyorum. Ve son olarak beni çok hayal kırıklığına uğratan bir şey izledim. Bizimle başladı, bizimle bitti. Kötü olacağını biliyordum. Filmin sonunda da ağladım. Ama kitabı hayal ederek ağladım.
Serena diyeceğim ya. Blake Lively içine etmiş. Adam da içine etmiş bu arada. <laughs> Var olan bütün oyuncular olması gerekenlerden 20 yaş daha büyük oldukları için oturmamış. Blake'in o dağınık, kabarık saçları, garip <laughs> ağız hareketleri falan. Biraz daha konuşursam üzerine çok üzüleceğim. O yüzden hiç sevmedim diyelim ve 3 filmle bir dahaki ayın böyle olmamasını dileyerek videoyu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.